Rami yerde mi oturuyorsun?
Evet abi. Bak.
Yer yatağı mı yaptılar sana?
Evet, bak bu da yatağım. Yastığım nasıl?
Yatak nasıl amına koyayım?
Yastığıyla hava atalım.
Hapis atmayacak çocuğu.
Yerle
Ya.
Yatak yok ya.
Ahmet abi benim sana bir şey sormam lazım. Bizim ekipte...
Rami kaç... La bir dakika, şu an çok önemli bir şey soracağım Rami.
Tamam.
Kaç yaşındasın Rami?
Tamam bekliyorum seni.
Ben 20 yaşındayım.
Seks yaptın mı hiç?
Abi utanıyor öyle şeyler.
Öyle şeyler deme abi o adama ya.
Ne oldu?
Çok zor ya.
Ne var abi burada?
Utanıyor.
Yaptın mı hiç seks?
Yok abi.
Adamı niye üzdün ya baba?
Ahmet abi hazır Antalya'dasın. Elinden tut bakalım çocuğun.
Pezevenk miyim lan ben?
Bir götür.
Rami harbi Antalya'da bu şutu ye amına koyayım.
Rami. Biraz daha üzül de bak.
Ama çok belli oluyor seks yapmadığı.
Nereden anladın mesela?
Bir dakika Ahmet abi nasıl anladın?
Ben alırım kokusunu.
Neyin kokusunu üstadım?
Seks yapmama kokusu. Aldım yani.
Rami tamam halledeceğiz. <laughs>
Abi biz elimizden geleni denedik. Bir de sen dene ya.
Çok yani bilmiyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz adamın...
Bir kamera açsanıza, ben kokuları tek tek söyleyeyim.
Ha ben de onu soracaktım.
Ben sana direkt aurayı veriyorum
Ekipte potansiyeli gördüm. 5 kişi söyle bana, onlarla devam edeceğim. Diğerlerini atacağım çünkü yakın zamanda.
Nasıl yani?
Niye öyle dedin? Ne yapıyorsun?
O karşıdan eşekten başka bir şey görmemiş.
Hello baby doll,
Abi seri açın, maçlarım başlıyor seri.
Tamam Emre. İyi sen ne yapıyorsun?
Beyler hadi hızlı ya.
Trafik çok vardı da birazcık arkadaşlar
Sercan saçın olmuş.
Kanka ben bunu saklayacaktım. Oğlum asıl olan yanları
Yine çok geç gelmedim ya.
18'den büyük değil mi?
Ders zaten 12.30 1'de bitiyor.
Tamam.
Bir saat yol desen 2, yarım saat falan anca oturmuş.
Şey mi? Seks analizimi yapıyoruz şu an.
Abi genel analiz yapacağım. genel baştan sona.
Ha, okey. Tamam. Beyler not alalım.
2.30'da gelmiş oldum işte.
Abi, Söylüyorum.
Ebo seks yapmamış.
Ebo sikişmemiş.
Söylüyorum, tek tek söyleyeceğim şimdi.
Tamam notlarımı alıyorum. Sol üstten başlayalım. İsimleri yazıyor zaten.
Abi dızcı yapmış ama umursamıyor.
Tamam dızcı.
Olsa da olur, olmasa da olur. Not al abi bunları.
Seks yapmış ama umurunda değil diyorum.
Tövbe estağfurullah ya.
Niye oğlum seks yapmak ayıp bir şey mi?
Adil'e bakıyorum.
Ona girmeyelim şimdi.
Adil. Adil bu arada memur abi bu arada. Onu da bir detay olarak ekleyelim sana.
Bizde o yok.
Adil girişken kovalıyor ama gets no ve JJ.
Seks yok yazıyorum direkt.
Doğru.
Tamam Ahmet burada.
Bir tane hata yok.
Ahmet çok heyecanlanıyor, yapamıyor.
Yapamıyor. Ama Ahmet'in BMW'si var. Bir etken midir bu? Sakal kasa BMW.
Ya zaten çok try hardladığı için yüz bulamıyor hiç, sıfır.
Anladım. Kim var sırada?
Apo'ya bakayım. Apo yapmış ama memnun değil. Yani Partnerlerinden memnun değil.
Memnun değil diyorum.
Yani
Evet. Vardı onun.
Yani yapmış olmak için yapmış.
Partnerler nerede?
Apo yapmış olmak için yapmış.
Tamam.
Barış hiç yapmıyor ama böyle full anlatıyor yani. Zannedersin adam kulaç atıyor. Bu içinde kulaç atıyor ama hiç yok yani, tık yok.
Tamam. Yapmadı ama anlatıyor yazdım Barış'a.
Ahmet biliyor neyse.
Falcon, kızlar Falcon'u tatlı buluyorlar. Arkadaş oluyorlar çok fazla. Bu devamlı şey diyor. Ya yeter yine mi arkadaş oldu <laughs> diye.
Seks yok. Only friend yazdım. Only friend. Tamam. Aa, asıl adama geldi bak abi.
Abi Flomor
Neydir değil mi abi?
Yapıyor ama çok circle dışı yani. Hiç sizin tahmin etmeyeceğiniz insanlar.
Bu adama ne yazabiliriz peki?
Ambaz yazabiliriz mesela.
Seks kölesi mi yazalım bu? <laughs> Ne yazalım?
Hayır abi, bu telsiz kapalı çatışıyor yaz buna.
Telsiz kapalı.
Bu telsiz kapalı çatışmada.
Tamam, devam edelim.
Abi kafe çok böyle cinselliğin konuşulduğu ortamlarda ama tık yok yani.
Tık yok yazdım kahveye.
Abi böyle çok yani kızlı erkekli böyle devamlı cinsellik konuşuluyor ama hiçbir şey yok ortamda.
Tık yok abi.
Sadece bira içiyorlar gerizekalı gerizekalı.
Oğlum bu kadar tutabilir amına koyayım.
Ebonivon.
Ben bu işin uzmanıyım ama. Ben bu işin uzmanıyım. Abi Ayberk geldi bu arada. Ayberk hiç tahmin etmediğiniz seksler yapıyor.
Ayberk tahmin edilmeyen seks. Tamam.
Abi hiç böyle şey oluyorsunuz. Hani anlatmıyor da bir yerden duyuyorsunuz şey diyorsunuz. Nasıl lan Ayberk mi? Oha falan.
Ayberk.
Ne diyorsun lan göt yalamak falan?
Aa, öyle böyle garip. <laughs> Garipsiyorsunuz falan, şaşkınlık yaşanıyor böyle.
Abi çok kısa bir dipnot geçmek istiyorum. Biz Ayberk'in seks kölesi olduğunu düşünüyoruz bu arada. Hani bu adamın fantezilere girdiğini düşünüyoruz. Öyle bir hava var mı bu adamda?
Yok yok, hayır hayır.
Mu?
Ayberk yönetiyor abi, yönetiyor.
Ha.
Allah Allah.
Biz Ayberk'te öyle düşünüyorduk.
Oturmuyor Ayberk.
Gençler.
Ebo'dayım.
Ebo.
Abi Ebo hiç bahsetmiyor, hiç konuşmuyor. Ama He gets some real VJJ.
Seks bağımlısı mı?
Seks bağımlısı.
Tamam, seks bağımlısı yazdım Ebo'ya.
Ya bana böyle şeyler niye diyorsunuz kardeşim? Güzel koysanıza ya.
Konuşmaz yani. Buna hiç yani bir konuşmaz yani. Hiç muhabbet oldu mu da ortamı da terk eder böyle. Abi ne anlatıyorsunuz falan der gider yani.
Doğru bu arada.
Hiç adım atmaz.
Doğru bu arada, harbi sevmem.
Hobbit ama o kadar karanlık ki hiçbir fikrim yok.
Adam biliyor.
Emir bir ayarla kanka, hadi kaçamazsın buradan bak. Hobbit ama.
Aha.
Hocam ben yorum aldığıma göre kapatıyorum.
Abi bu kendini çok Kazanova zannediyor ama hiç yok.
Kazanova.
Doğru.
Oğlum hiç yok, hiç yani. Bu kadar olmama yani olsa bile olmaz yani.
Eray yazamadın mı?
Kazo Emir yazdım, tamam devam.
Kazanova yazamadığı için Kazo yazdı.
Devam.
Abi order.
Bu adam hakkında yorumlarını çok merak ediyoruz bu arada.
Yaptık sikiyor abi.
Abi bu adam aranızdaki en sapık adam.
Sapık adam yazdım.
Bak bu normal pozisyonları consider bile etmiyor yani.
Tamam, ben sapık adam diye not aldım bu adama. Rami'yi zaten söyledik. Rami no sex.
Tamam. Sağ ol Ahmet abi.
Bak sen kapat kardeşim.
Abi, Sercan çok avlanıyor.
Şaka şaka aç. Sercan evet avlanıyor.
Çok avlanıyor. Nadiren yapıyor ama o da istedikleri olmadığı için mutsuz.
Avlanıyor, nadir sek yazdım Sercan'a da.
Abi Sercan iyi bu arada.
Ama her şeyi.
Ben iyiyim bu arada.
Tamam.
Abi Spikes bir tık aseksüellik var bunda.
Yapsa yapar mı diyorsun?
Ya yapsa yapar da şu an başka şeylerle ilgileniyor. Böyle işte.
Asosyal.
Kendini mi tanıyor yani Ahmet abi?
Yok, kendini başka skill'lerini geliştiriyor adam. Hiç yani oralı değil gibi.
Tamam.
Şu an bir tık aseksüel.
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 Helal olsun Ahmet abi.
Yanıldığın şöyle. Ben şimdi seni ekipteki insanlar olarak böyle bir güncelleyeyim. Bakayım bir. Barış konusunda biraz yanılmış olabilirsin diye düşündüm. Sercan konusu olabilir yani belki hak verebilirim.
Ben konusu.
Order gerçekten sapık bu arada. Çok doğru dedin ona.
Allah Allah.
Az bile dedin. Belki hani o kadar samimiyetin yok diye abartmadın, abartabilirdin.
Flamor şöyle, Flamor'a inanılmaz bir yorum yaptın. Ben hiç beklemiyordum. Telsiz kapalı Flamor.
Nokta attı direkt nokta.
Bence de nokta gibi geldi çünkü ben bile bilmiyorum.
Evet.
Ahmet yapamıyor'a katılamadım mesela birazcık. Ahmet Ülkü.
Ona ben de katılamadım.
Abi ben de niye yapamıyorum?
Ha.
Evet. Bu adam alınmış gördün mü o derece bak.
Olmuyor işte, zorluyorsun, olmuyor.
Ha.
Olmuyor.
Bende de yanıldın abi.
Ben yaptım mı Eray?
Ama neyse senden gram yanılmıyormuş gibi geldi bana, haberin olsun ya.
Yapmadım abi, keşke yapmadım.
Bak bizim chatimizde Twink gay bir arkadaş var. Ahmet diyor çok fena smash diyor.
O ne demek ya? Abi zaten şu gaylerden çektiğim
Bu arada bir ara Ahmet ve biz Rami'nin seks yaptığını düşünüyorduk abi. Rami Ahmet için ağlayıp duruyordu sürekli. Böyle mesela buluşuyorlardı, ayrılıyorlardı. Rami sürekli ağlıyordu böyle Ahmet'ten ayrıldığı için. Böyle olaylar da var.
En kurban kişi geldi. Baran geldi.
Aha. Ahmet abinin en favori yayıncısı bu arada.
Baran tam bir kurban.
Baran Bird.
Kurban derken konu ne abi, yeni geldim.
Tam kurban.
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 Abi Baran sürekli aşk acısı yaşıyor. Cinsellikte hiç alakası yok.
Vay amına.
İstediği kişiyle birlikte olamıyor.
Oy bu nokta.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi?
Baran diyor, doğru yazdım.
İmza.
Doğru. Nasıl ki? Bu telefon iPhone yanlış olabilir bu cümle ama doğru amına koyayım. O kadar. Bu kadar bir şey.
Baran söz hakkı almak istiyormuş bu arada arkadaşlar. Buyur Baran'ım.
Cinsellikle alakası yok hariç her şey doğru.
Ha, diyor ki seks yaptı.
Ahmet abi hayırdır diyor yani. Arada Sercan'ı siki veriyorum.
Bak.
Sen benim saçlarımın yanlarını göstermeyeceğim ama.
Yüzü düştü amına koyayım.
Sercan hayır göstereceğim dur.
Göstermeyeceğim. Çok iyi anladım.
Baran'ın kuşu ötüyor mu demiş biri.
Darlayanı makbuldür.
Geldim pardon, ablam bir joinledi.
Hiç sıkıntı yok abi.
Doğru mu abi tespitlerim?
Ben tespitlerin iki kişi haricinde hepsinin doğru olduğunu düşünüyorum ve seni gerçekten tebrik ediyorum.
Baba ben dört duvara kendimi kapattım ya. Ben kendimi dört duvara kapattım yani.
Ben doğru olmadığını düşünüyorum kendi hakkında.
Oturdum dungeon kesiyorum ben.
Seks yapmış. Ya Dızcı seks yok mu?
Yok abicim bize.
Abi,
Baran konusunda attığım nokta atışından dolayı ben bir herhangi bir Nobel ödülünü kabul ederim ya.
Bir tane yanlış info var dedim abi sadece.
Abi cinsellik var dedi. O,
cinsellik var dedi ama diğerleri doğru dedi sana.
duymadın da.
Ha, okey, cinsellik var. Yani bilmiyorum.
Ne kadar var cinsellik?
Ya bu ne Ömer ya?
Elhamdülillah.
Nora diye birisi yazdı. Ben Baran'la kır düğünü istiyorum diyor.
Kız mı?
Ömer seni ayrı sikeceğim, haberin olsun.
Nora diye birisi.
Adam bana neler yaptı kafe, buna mı alındın ya?
Kız mı bilmiyorum.
Abi sen de mi yayındasın diye bakayım dedim.
Abi o zaman bir dakika, benim için önemli olan konuya
PUBG var ekranda.
He.
geçiyoruz şimdi.